Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıra 22 Edirne. Edirne Keşan'ın çok sevilen lezzetlerinden ciğer sarması yapacağız. Daha önce Edirne Keşan'a ait satır et yapmıştık. Hayatımda yediğim en güzel etlerden bir tanesiydi. Bugün de tarifimiz çok güzel olacak. Buyurun malzemelerle tarifimize başlayalım. Edirne Keşan usulü ciğer sarma için kullanacağımız malzemeler. Elimde şöyle gördüğünüz gibi perde yağımız var. Yani gömlek yağı. Bu şekilde ince olması gerekiyor. 1 kilo 100 gram kuzu ciğeri kullanacağız. Birazdan bu ciğeri satırla döve döve ufak parçalar haline getireceğiz. 450 gram çözümüz var. Bizim Gaziantep'te boğazaltı dediğimiz bölüm. Genelde birçok tarifte iç yağ kullanılıyor ama biz çöz koyacağız. Edirne Keşan'da çöz koyuyorlar. Ciğerin iç harcı için yeşil biber ve sarımsağımız var. Ve yanında güzel bir piyaz yapacağız. Domates, soğan, maydanozumuz var. Çok az da tuz kullanacağız. Şöyle isteğe bağlı bir tanesinde kimyon ve pul biber kullanacağım. Bakalım tadı nasıl olacak? Bunlar isteğe bağlı. Buyurun ciğerimizi doğrayarak başlıyoruz. Öncelikle ciğeri temizleyip doğramaya başlayacağız. Güzel bir tarif. Kanalımızda muhakkak bulunması gereken bir tarif. Edirne için farklı yemekler vardı aslında yapmam gereken, düşündüğüm. Geri bunda karar kıldık. Normalde mutancana yapmayı çok istiyordum. Ama mutancanaya benzer bir tarifimiz olduğu için kanalda çok benzer bir tarifimiz var. Daha önce yaptığımız. O yüzden mutancana'dan vazgeçtik. Ardından bir izleyicimiz farklı bir tarif yapmamızı çok istiyordu. İsmi Tapkana Çuşka. Güzel bir tarif aslında. Onu yapmayı çok istiyordum. İnşallah onu da farklı bir zamana yaparız. Bugün bu tarifi yapacağız. Şuradaki sert kısımları almamız gerekiyor. Evet, ciğeri temizledik ve artık satırla dövmeye başlayabiliriz. Haydi başlayalım. Gerçi ciğer ete göre daha kolay doğranıyor. Et gerçekten çok zordu. Keşan satır et yaptığımızda gerçekten zorlanmıştık. Ama gördüğünüz gibi ciğer ete göre daha kolay doğranıyor. Çok da fazla parçalamayacağız. Birazcık iri kıyma olacak. Şöyle bir kez daha çevirelim. Bayağı bir küçüldü zaten. Çok az daha satırdan geçirirsek yeterli olacak. Evet, bu hazır. Kolaymış. Gerçekten ete göre çok kolaymış. Yani ortalama bir dakika içerisinde bu hale getirdik. Ve buradaki borcamı aldık. Sırada çözleri var. Çözleri de bu şekilde doğrayıp hazırlayacağız. Çözleri önce birazcık küçülteceğim. Çünkü bunları satırla doğramak biraz zor olacak. Aynı et gibi. Gördüğünüz gibi bunların iç kısımlarında beze var. Genelde bu çöz dediğimiz, yani boğazaltı dediğimiz kısmı kokoreçte çok kullanıyorlar. Hatta biz de çok kez bununla kokoreç yaptık.
Önce bu şekilde küçük doğradık ve ardından satırdan geçireceğiz. Çözler de hazır. Yeterince küçülttük. Bunları da ciğerin üzerine alıyoruz. Sırada sarımsaklar ve biberler var. Bunları doğrayıp ciğere ekleyeceğiz. Sarımsaklar da hazır. Ciğere gönderdik. Biberleri ince ince doğrayacağız. Biberler de hazır. Bunları da ciğerin üzerine ekliyoruz. Önce burada güzelce harmanlayıp ardından tekrardan satırla üzerinden birkaç defa geçeceğiz. Şöyle bir kez karıştıracağım. Tekrar doğrama tahtamızın üzerine aldık. Şu ana kadar hiçbir baharat kullanmadık. Özellikle tuzu şimdi kullanmıyoruz. Çünkü tuz ciğeri çok acayip bir şekilde sulandırıyor. En son sararken tuzu içine atacağız. Tekrar şöyle çok az bir şey üzerinden geçeceğim. Bütün malzemeler birbirine girsin. Evet, bu kadar yeterli. Şu anda iç harcımız hazır. Artık sarabiliriz. Hepsini buraya alacağım. İç yağların hepsini bu şekilde tezgahın üzerine açıp hepsini birlikte saracağım. Bu şekilde ince olması gerekiyor. Kalın kısımlar olursa, yani şu kısımlar olursa iyi pişmiyor. Burayı şöyle güzelce açıyoruz. Şöyle hafiften şurayı düzelteceğim. Buraya da belki bir tane anca sığdırabiliriz. Kaç tane çıkarsa ona göre yapacağız. 6, 7, 8. Bakalım kaç tane çıkacak. İçerisine 180 gram ciğer konuluyor. Biz de hepsini tartıp o şekilde yapacağız. Hatta bunu kesmeyeyim. Buradan bir iki tane çıkabilir. Sadece şu kalın kısmı alacağım. İç harcımızdan 200 gram tartacağız. Evde olduğumuz için 20 gram fazla koyuyoruz. Normalde 180 gram tartılıyor. Perde yağını üzerine aldık. Buna sadece tuz atacağım. Şöyle çay kaşığının ucuyla çok az tuz atıyorum. Ve ince bir şekilde saracağız. Çok kalın olmayacak. Şu kenar kısımları çok az kestim. Hafiften şuraya katladım.
Bunları da birazcık katlıyoruz. Birinci hazır. Hemen hızlı bir şekilde bir tane daha saralım. 200 gram iç harcımızı aldık. Bunu da baharatlı yapacağım. Yine çok az tuz atıyorum. Birazcık kimyon ve biraz da pul biber. Ve yine ince bir şekilde saracağız. Şurası kalın olur. Burayı biraz kestik. Bu da hazır. Ciğer sarmalar hazır. Bunu sade yapmıştık. Sadece tuz atmıştık. Bunu buraya alıyorum. Buna baharat koymuştuk. Bunları bu şekilde tel ızgaraya dizdik. Burada pişireceğiz. 3 tanesini buraya aldık. Toplamda 7,5 tane çıktı. Bu biraz yarım oldu gibi. Bunu da buraya aldık. Şu an mangalımız yanıyor. Hazır olur olmaz sarmaları pişireceğiz. Bunları da buraya koyduk. Evet, pişmeye hazır. Mangala geçebiliriz. Ateşimiz hazır sayılır. Öncelikle domates ve biberleri pişireceğiz. Közümüzü güzelce yayacağız. Daha bu tam olarak köz olmamış. Domates biber pişerken onlar da iyice köz olacak. Öncelikle domates biberi pişirip ardından ciğer sarmamızı pişireceğiz. Ateşimizi güzelce düzledik. Çok fazla ateş olmayacak. Yavaş yavaş pişireceğiz. İç yağlarının hızlı bir şekilde yanmasını istemiyoruz. Çünkü içindeki ciğerlerin de pişmesi gerekiyor. Şöyle hafiften yerledim. Üzerindeki tuz dumanı attık. Gelsin ciğer sarmalar. Hepsini attık. Yavaş yavaş pişireceğiz. Bol dumanlı bir tarif. İç yağının yüzünden gördüğünüz gibi bayağı bir duman çıkıyor. Şu ana kadar 2 dakika oldu. Şöyle bakalım nasıl olmuş. Biraz daha kızarması gerekiyor.
Şu an görüntü güzel. Hiç ellemiyoruz. Ateşimiz de çok yüksek değil. Yavaş yavaş pişirmemiz gerekiyor. İçinin de iyi pişmesi için. Bunlar da bayağı güzel olmuş. Çok az daha bekletirsek tersini çevireceğiz. Artık tersini çevireceğiz. Şu ana kadar 3 dakikayı doldurduk. 3-4 dakikada diğer tarafı pişince ciğer sarmalarımız hazır olacak. Şu an görüntü gerçekten çok güzel. Ciğer sarmalarımız pişmeye devam ediyor. Şöyle göstereceğim. İçindeki malzemeler yavaş yavaş kaynıyor. Efendim, ciğer sarmalarımız hazır. Diğer tarafında ortalama 5-6 dakika boyunca pişirdik. Toplamda 10 dakika civarında pişirmiş olduk. Artık yeterli. Çok fazla kızartmayacağız. Şu an çok güzel gözüküyor. Mutfağa geçip servisini yapabiliriz. Soğan piyazımızın üzerine birazcık sumak attım. Ciğer soğansız olmaz. Et soğansız olmaz. Çok az bir şey. Soğan piyazı, maydanoz, domates söğüş yaptık ve yanında biber domates pişirdik. Bunlar da hazır. Ciğeri çok fazla soğutmadan hızlı bir şekilde tadımını yapmamız gerekiyor. Tahtamızın üzerine biraz soğan aldık. Şöyle bir parça da tabağımıza aldık. Pişmiş domates biber koyduk. Sıra geldi ciğerlere. Bu sadece tuzla yaptığımız ciğer sarma. Bu da baharatlı yaptığımız ciğer sarma. Şuraya bir tane daha alalım. Bunların ikisi baharatlı. Buradaki koyduğumuz tek olan da sadece tuz var içerisinde. Tabaklarımız hazır. Evet, görüntü çok güzel oldu. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Buyurun tadına bakalım. Öncelikle sadece tuzla yaptığımız ciğer sarmanın tadına bakacağız. Hatta şöyle iç kısmını göstermek istiyorum. Yakından alırsak. Bakalım iç kısmı nasıl pişmiş. Evet, gayet güzel gözüküyor. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Tek kelimeyle harika. Çok şahane pişmiş. Birçoğunuzun bildiği üzere ben zaten iç yağını ve kuyruk yağını çok seviyorum. Ama orantılı bir şekilde, her zaman değil, sürekli değil, çok fazla değil. Bu da baharatlı olan. Bakalım bu nasıl olmuş. Kimyon, pul biber yakışmış mı? Hatta birazcık limon istiyor gibi. Limon sıkarsanız daha lezzetli olacak. Bu da çok güzel olmuş. Ama sadece tuzla yaptığımız nedense daha güzel olmuş. Yani kimyon ve biber koymaya hiç gerek yok.
Vallahi nefis olmuş. Efendim bugün de sizler için Edirne Keşan'a ait nefis bir tarif yaptık. Tarifimiz gerçekten çok güzel olmuştu. Sizlere tavsiyem sadece tuz atıp yaparsanız çok lezzetli oluyor. Baharat yakışmıyor. Bunu anlamış olduk. İnşallah sizler de tarifimizi bu şekilde denemiş olursunuz. Bütün ölçülere açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Buradan Edirne'ye, tüm Türkiye'ye ve dünyada bizi izleyen herkese selamlar, saygılar.